Bu eseri de belki bilmeyenler vardır ama bu çok meşhur bir eserdir. Bütün tarikatlerde, bütün cemaatlerde başucu eserlerinden bir tanesidir. Tabakatül Kubra eseri İmam Şarani'nin
59. Ben bu kitabı okuduğum zaman içerisinde yani İslam dininin altına dinamit olsun diye konulmuş pek çok şey gördüm de birkaç tanesini okuyalım burada. Vatandaş bu kitabın ne olduğunu görsün. Bu kitabın yazarı bir de diyor ki bu kitabı okuyup da diyor hala diyor için Allah korkusu dolmadıysa vay senin haline. Sen bunu yazarken Allah'tan korkmuyorsun da ben okurken niye Allah'tan korkayım? Bundan feyiz alacakmışız. Biz içimize Allah korkusu gelecekmiş. Şerrinizden Allah'a sığınırız. Devam edelim.
859. sayfa. Çocuklarından bazıları Reciraç ülkesine yerleşti.
Burada İmam-ı Şarani şunu da açıklayalım. İzleyicilerimiz zihni karışmasın. Velilerin menkıbelerini anlatıyor. Burada bir veliden bahsediyor. Ne yapmış bu adam?
Bilhassa manevi nüfuzu ve kuvvetli bir zattı. Mesela bir müridi bir yıllık öteden kendisine seslenecek olsa ve himmet dilese hemen ona sesini duyururdu. Hatta daha uzak yerlerden kendisine istimdad eden müritlerinin yardımına yetişirdi. Bilhassa istikbalde yetişecek veliler üzerine bu zatın pek çok keşif ve kerametini müritleri anlattı. Özellikle ileride menkıbesi yazılacak olan Ceddim Ali hakkında.
Kendi soyundan gelecek olan velileri görebiliyor. Kendisine istimdat edenlere anında yetişebiliyor. Yani gene bu biraz merhametli uydurmuş. Öbürü sınır yoktur diyordu. Bu bir yıllık falan diyor. Bir millik, bir yıllık falan diyor. Şimdi devam edelim. 900, 900 ve 901. sayfalar olacak.
900. sayfa. Bilirsin ki üstazım, senin bütün alemlerine vakıfın, işte o zaman amel defterini ona arz etmiş olursun. O ondakileri okur, okuduktan sonra ya seni över ya da Rabbinden senin için bağış talebinde bulunur.
Şeyh burada müridinin amel defterini okuyor. Şuraya bakar mısın?
Yani bilirsin ki üstazın senin bütün hallerine vakıf.
Üstadın diyor işte. Aynen.
Ondan gelecek emirleri dinle ve itaat et. Şayet Allahu Teala sana bir basiret ihsan eylerse durumunu onunla anlarsın, bilirsin.
Kitabın da sana verilmiş olur, okursun. Kitabın da sana verilmiş olur, okursun. Şayet kitabını okuduktan sonra içindekilerin iyi amel nev'inden olduğunu görürsen, bilesin ki kitabında sana sağdan verilmiştir. Aksi halde kitabın sana soldan verilmiş olduğunu bilesin. Şayet gaflete dalar ona bakmaya muktedir olamazsan bilesin ki kitabın sana arkadan verilmiştir. İş bu beyan nasıl hesabına gelirse, nasıl sana uyarsa öyle oku ve hesabını ona göre ayarla. Bugün hesapçı olarak nefsin sana yeter mealine gelen ayet-i kerime mana bakımından sana çok şeyler anlatır ama anlamasını bilirsen.
Vallahi Vedat, şimdi adam kıyamet günü gerçekleşecek olayı getirmiş getirmiş. Şeyh kerameti diye anlatıyor.
Şeyhin kerameti olarak anlatmış.
Bir de amel defterini okuyup müride teslim ediyor.
Tabii yani amel defterini anlatıyor, müride teslim ediyor, bak diyor. Öteki tarafta sürpriz olmasın diyor. Vesaire yani bu <laughs>
Bir de ayeti iş bu beyan diyor, işine gelirse diyor. Şuraya bak ya, sen bu cesareti, bu cüreti nereden alıyorsun ya?
ya bir de bunlar utanmaz, sıkılmaz, ahlaksız herifler bir de araya böyle ayet sıkıştırıyorlar. Hiç alakası olmayan, tamamen ahiretle alakalı bir ayet araya sıkıştırıyorlar. Ne oldu? Bak ayet okuyor bunlar da. Oldu.
Ya kaldı ki amel defterleri ahirette tarikat liderlerine mi verecek, alın müritlerinizikini okuyun diye? Bu da öyle böyle bir şey de yok ki.
Ya Allahu Teala ne diyor? Kulluhum atihi yevmel kıyameti ferda. O gün göklerde yerde kim varsa Allah'ın huzuruna tek başına gelir. Öyle birisi alacak sana defteri verecek. Şöyle olacak, al oku diyecek. Böyle bir şey mümkün değil. Ki kaldı ki Allah Resulü'nün ne dedik? Çevresindeki Müslümanlardan bir takımının münafık olduğundan haberi yok.
Bunlar maşallah kıyamet günü olacak şeyi tak diye okuyorlar, anlatıyorlar.
Tabii kıyamet yani Kur'an-ı Kerim'e %100 aykırı olan ifadeler ya. Ya Allah Resulü o zaman nasıl çevresindeki münafıktan haberi yok Allah Resulü'nün? Eğer bu şeyhler, veliler böyle her önüne gelenin kitabını açıp karıştırabiliyorsa ne var ne yok diye.
Vallahi Vedat, ben bunların sicilini merak ediyorum. Ahirette ne çıkacak?
Yani bunlar
Yani bunların isminin karşısına bu adam müşrikti diye mi yazacak acaba? Bilmiyorum yani. Neyse Vedat, biz devam edelim yine bu nurlu kitaplarla ilgili milleti aydınlatmaya. 1089. sayfaya bakalım, orada ne yazıyormuş.
bir büyük zat şöyle bir şiir söylemişti. Nübüvvetin menamı berzahta, Resul bölüğü de veli başka. Bu şiiri Ebul Mevahib Hazretleri şu şekilde manalandırdı. Nübüvvet makamı Allah'tan aldığı ihsanı Allah'tan gelen vahiy yolu ile alır. Risalet makamına verilen de tebliğ yolu ile verilir. Tebliğ yolu ile gelir. Ve bu gelen kullar içindir. Velayet makamına gelince ki bu özel bir makamdır. Diğerleri özel makam değil. Değil mi? Nübüvvet, Risalet bunlar zaten özel şeyler değil.
Çok mühim değil yani.
Ama velayet özel.
Aldığını vasıtasız olarak özel bir şekilde Allah'tan alır. Şimdi nebi mi üstün, veli mi üstün? Bak biri vasıtalı olarak alıyor, biri Allah'tan alıyor direkt.
Veliden üstün oldu. İşte bunların mantığı şu. Peygamber melek aracılığıyla alıyordu ama biz doğrudan Allah'la konuştuğumuz, biz ondan üstünüz. Ona sana dedirttiriyor. Öyle bir parantez açıyor oraya. Onu sen de yani anlat bizim durumumuz ne kadar kıymetli olduğumuzu.
Anlatılan bu haller üç manevi hakikatlerdir ki Resul'ün vasfını haiz olan bir zat hepsini özünde toplar. Niceliği anla ama sakın sanmayasın ki velayet vasfını alan zatlardan her biri risaleti ve nübüvveti velayet halinden aşağı bilir. O sonradan da o söylediğini şey yapıyor. Hani gelecek tepkileri de kırmaya çalışıyor.
Kırmaya çalışıyor. Ama bu bununla sınırlı değil ki Vedat. Biz seninle vahiy ile ilgili program yapmıştık. Tasavvuf vahiy diye.
Ya bak zaten buradaki bu velinin Allah'tan vasıtasız alması bir şey. Zaten direkt bu Gnostisizmin iddiasıdır. Ve bu velilerin yazmış oldukları bu kitapların bugün bizim elimizde çok mübarek kitap zannedilmesinin sebebi de bu. Şimdi burada İmam Şarani denen adamı bunlar zannediyorlar ki Allah'tan bir şeyler alıyor. O yüzden bu kitap böyle başucunda tutuluyor. Normalde bunu çöpe atmaya bile değmez. Ama işte Allah'tan aldığını zannettikleri için bu adamların bu kitapları işte nereye koyacaklarını şaşırıyorlar.
Evet, yani tekrar edelim. Burada okuduklarımız bizim kendi icadımız değil. Bu arkadaşlar yazmışlar. Bizi tasavvufu tanıyın diye, bizi tanıyın diye biz de tanıyoruz ve tanıtıyoruz. İşte böyledir. Bunlara Kur'an termal kamerasıyla baktığın zaman sizin kim olduğunuzu görüyoruz diyoruz. Yani burada amacımız birilerini kafir demenin zevkini yaşamak değil ki. Sen de git öbürünü tekfir et. Yani Allah-u Teala'nın anlattığı bir din var ve bu dine aykırılıklar var. Müslümanım diyenler, Kur'an-ı Kerim'e iman ettiğini söyleyenler bu aykırılıklardan uzak dursunlar. Yani adam çıldırıyor ya. Sen niye bunları okuyorsun diyor. Niye anlatıyorsun diyor. Niye yazıyorsun? Sen diyor bunları okurken kime danıştın? Sen yazarken kime danıştın? Ama adam diyor Allah'a danıştık. Bunların da öyle bir cevapları var. Tövbe estağfurullah. Allah akıl fikir versin. Şimdi Vedat 1150. sayfayı da okumanı rica edeceğim son olarak. Ve yorumlarını alalım. Yine bir veliden bahsediyordur orada.
Evet. Derdi ki her kim bu mescidime gelir ve orada iki rekat namaz kılarsa mutlaka kıyamet günü Arasat meydanında onun elini tutarım. Çünkü Allahü Teala asrımda yaşayanların tümüne beni şefaatçi kılmıştır.
Bunu bir veli söylüyor ve İmam-ı Şarani naklediyor bize. Bakın veliler böyle adamlar, menkıbedir diye. Elinden tutacakmış. Bu nedir ya?
Ne rezalet ya. Kişi diyor o gün annesinden kaçacak, babasından kaçacak, çocuğundan kaçacak. Allah-u Teala buyuruyor ki o gün diyor insan diyor soyunu, sopunu, her bir şeyini vermek ister. Yeter ki azaptan kurtulayım. Yine Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki işte şu kadar fidye verseler dahi azaptan kurtulamayacaklar. Peygamber Efendimiz diyor ki sen onlara 70 kere mağfiret dilesen de diyor Allah onları affetmeyecektir. Yani Allah kafirleri, müminleri, münafıkları ayırmış. Bunları kıyamet günü cezalandıracağını, kimsenin affedeceğini falan söylüyor. Ama Allah'ın kurduğu sistem bunların umurunda bile değil. Ben diyor kıyamet günü senin elinden tutarım. İşte bu kitapları okuyunca adam ne diyor? Kıyamet günü kalktığın zaman Nakşibendi tarikatının Halidi kolundan olduğunu söyle. O zaman diyor azap melekleri seni yakanı bırakırlar diyor. Sanki azap melekleri bunlara kıyak yapacak. Ellerinde bir liste var böyle hangisi Nakşi hangisi değil. Senin adın listede yok. Sen cehenneme gir. Öyle mi diyecekler? Bu ne rezalet ya?
Ya Kur'an-ı Kerim'in anlatmış olduğu mahşer günü, hesap günü, yani böyle bir hesap günü değil zaten. Allahu Teala o gün herkesin tek başına geleceğini söylüyor. O gün herkesin kul olacağını söylüyor. O gün herkesin amelinin boynuna bağlanacağını söylüyor. O gün herkesin kendi yaptığının ancak karşılığını alacağını söylüyor. Yani o gün hiçbir fidyenin kabul olmayacağını, o gün hiçbir şefaatin kabul olmayacağını, o gün hiçbir kayırmanın kabul olmayacağını Allahu Teala bize anlatıyor. Mesela diyor ki sen din gününün ne olduğunu biliyor musun diyor İnfitar suresinin son ayetlerinde. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. Öyle bir gündür ki o gün hiç kimsenin kimseye herhangi bir faydası mümkün değildir. Allahu Teala kıyamet gününü böyle tanımlıyor. Yani aslında Müslüman olmayan birisi size gelse desek ya ben İslam'ı öğrenmek istiyorum. İslam'daki ahiret inancı nedir? Kıyamet nedir? Ona tek bir cümle yeter. Kıyamet hiç kimsenin kimseye faydası olmayan gündür. İnsanların kendi amelleriyle hesaba çekildiği gündür. Bu kadar. Ama bunların anlatmış oldukları inanç, sen buradaki bu zat kimse, onun elini tutacaksın, onu razı edeceksin. Bu dünyada onun işte gözüne girmek için çalışacaksın, çabalayacaksın. O da öteki tarafta senin işini görecek. Yani insanları kendilerine kulluk etmek için ben sana işte VIP şey yapıyorum diyorlar.
Kıyak yapıyor yani.
Yani kıyak yapıyor. Öteki tarafta benim ismimi söyle geçersin diyorlar.
Şimdi Vedat bak. Buradaki İslam dışılığı iyi vurgulamak lazım. Adam diyor ki asrımdaki diyor herkese diyor Allah beni şefaatçi yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey Muhammed'in kızı Fatma, babanın peygamber olması seni aldatmasın. Resulullah aleyhissalatü vesselamın kendi yanındaki kızına veremediği garantiyi adam kalkmış kendi asrındaki herkese veriyor. Sen Allah'tan korkmuyor musun ya? Sen nasıl hesap vereceksin ya? En'am suresinde ve Araf suresinde Cenab-ı Allah buyurmuyor mu ki sizin şefaatçilerinizi yanınızda göremiyoruz. Bugün huzurumuza tek tek çıktınız. Hiç ayet okumuyor musun sen? Hiç bu dini öğrenmedin mi ya? Şu kitapları okumaktan kafanızı kaldırın da biraz Kur'an okuyun ya. Allah'ın ne dediğine bakın ya. Adama bak diyor.
İşte elinden tutacağım da. Bırak istemiyorum, tutmaya, benim yakama yapışma da.
Ya şey demek de yani
Aslında doğru söylüyor. Bunu kandırdıkları kıyamet günü bunun yakasına yapışacaklar. O da orada doğru söylüyor.
Kur'an'da anlatılıyor zaten. Bunların Kur'an'daki birbirleriyle nasıl ahirette kavga edecekleri Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Ya bu kişilere sormak lazım. Böyle kendilerine ahirette garanti vermeye çalışanlara sormak lazım. Sana Allah'tan ne garanti geldi cehennemden kurtulduğuna dair? Sen kurtar önce bir kendini cehennemden. Bizi boş ver. Sen kurtardın mı kendini, millete elinden tuttuğun garanti veriyorsun?
Yani ne kadar rezil inanışlar, ne kadar saçma sapan şeyler. Ve bunlar Allah'ın velilerinin vasıfları oluyor işte. İnsanları kurtarmak, şunu yapmak, bunu yapmak.